Hazreti Selman-ı Farisi radıyallahu anh. Selman-ı Farisi radıyallahu anh köle oluşu sebebiyle Bedir ve Uhud gazvelerine katılamamıştı. Ancak Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın talebi üzerine ashab-ı kiram efendilerimiz Selman-ı Farisi Hazretlerinin azat bedelini ödeyerek bu büyük sahabiyi zahiren hürriyetine kavuşturdular. O asıl hürriyeti hidayetle zaten bulmuştu. Yıllarca aradığı ve bulmak için pek çok sıkıntılara katlandığı hak din İslam'a ve son peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kavuşmuştu. Artık onun uğraşı zamanını Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın dizinin dibinde, Mescid-i Nebevi'nin suffesinde geçirmekti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gördüklerini, duyduklarını ve öğrendiklerini kalbine nakşetmek ve bu hakikatlerle hayatına yön vermekti. Selman-ı Farisi radıyallahu anh, sahabe-i kiram arasında samimiyeti, sadakati ve becerikliliğiyle kısa zamanda sevildi. Hendek gazvesinde Medine-i Münevvere'nin çevresine hendek kazma fikrini o verdi. Bu Farisilerin bir savaş taktiğiydi. Bir nevi sur vazifesi görecek olan hendeğin kazı çalışmalarında Selman radıyallahu anh çok gayret gösterdi. Hazreti Selman radıyallahu anh çok seviliyordu. Sahabe-i kiram arasında paylaşılamıyordu. Muhacirler Selman bizdendir derken, Ensar da Selman bizdendir diyordu. Bu duruma şahit olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Selman ehli beytimdendir. Böylece Selman-ı Farisi radıyallahu anh ehli beytten sayıldı. Selman-ı Farisi Hazretleri hakikat arayışının ne kadar önemli olduğunu insanlara hayatıyla öğretmiştir. Ömrünü bu uğurda sarf etmiştir. Allah Teala ondan razı olsun.